Bannerlord tayfa yazmış bir buradan.
Karşıdaki direği vurması mı çocuğu? Kartopu hazır.
Demirciliği geliştirirsen süper balta yapabilirsin. Bakacağız işte onlara.
Ya hak!
Yayın sonrası öğreneceğim.
Vurdum. Orospu çocuğu değilim.
Kardeş bu ne kadar güzel la. Bu, oğlum ekonomi kötü diyorsunuz amına koyayım. Bak üç bin lira bu. G T A beş açar mı?
Açmaz.
Niye?
İçi boş kardeşim.
Nasıl içi bu? Amına koyayım.
Köpek geliyor, kedi kabardı. Biz bu, bu olayı biliyoruz zaten. Oba.
O ne lan köp? Nasıl köpek lan o?
<laughs> Osman'a bak. Senin sahibine saldıracak. Oba.
Oynarız. Kasarım abi. Ben a- oyunu seversem oynarım. Ama Bannerlord'u ben yayın dışı bakacağım bir. Ya çok kötü bir tip ya.
Respect. Power. Banana. Banana.
Bilmiyorum ki şeyi online nasıl oynanıyor. Şu da var. Çok doğru bu arada bu. Oha amına koyayım, bu yapılır mı lan?
Lan o ne öyle? Kahve oğlum. Lan öyle mi içilir? Sen nasıl içiyorsun?
Oğlum onu öyle karı gibi sulandırmışsın, onu direkt topraktan geldiği gibi.
Ne yapıyorsun? Lan öyle mi olur oğlum?
Lan bekle sen bak. Lan şerefsizim.
Sus! Sus be! Sus ya!
Iy.
Aa, ne boş konuştu ya.
Görüşürüz Savara.
Lanet olsun. Bütün bir nesil benzin pompalıyor.
Bizim ilkokulda bir çocuk vardı. Ah. Oğlum dişimi nasıl ısırdım lan ben? Dişim dişime girdi amına koyayım. Nasıl bir şey oldu oğlum bu?
Vallahi ben de anlamadım. Neyse, bizim okulda bir tane dişim çok acıdı ya. Okulda bir tane çocuk vardı, ilkokulda uç ve silgi yiyordu ya.
Garsonluk yapıyor. Ya da beyaz yakalı köle oldu.
Çok kötü oldu lan, canım acıdı. Belli değil ya. Dişime bir şey yaptım. elli T L ne kardeşim? Yazık günah bebeğe ya.
Tortilla istedim. Lavaş almışsın aşkım.
Lavaş işte. Lavaş lavaş tortillaya dönüşecek bu.
Oo.
Espri yapmak için mi aldın bunu aşkım?
Hayır aşkım.
Ne içiyorsun? Camsil mi?
Abi ciddi misin ya? Bunu geçen Insta'dan yollamışlar. Yaren de yolladı.
Şikayet ediyorsun.
Oğlum on beş T L ne güzel para artık. Günaydın ayak bastı elli lira lan artık. Bak eskiden beş lira falan da artık elli lira. Güne başlama parası ya elli lira. Sigara yirmi beş lira. Ekmek üç dört T L. İşte efendime söyleyeyim suydu muydu bir şeydi zarttı zurttu elli lira ya.
Çıkar telefonunu göster hele bir.
Şimdi chatten sigara içme. Yani işte
Adam haklı.
Güne başlamıyorum. Mantıklı. Bizim R P sunucusu.
Filmlerden asla etkilenmem. Ay bir de ağlıyorlar falan. Kayu niye kel?
Arkadaşlar Ertem Şener sormuş, demiş ki Fatih Terim'in heykeli nereye dikilmeli? Derin futbol final.
Hoş geldin Muhsin.
Sonra avukat Serkan Bayram demiş ki ananızın amına diyen olursa hukuki süreçler için.
<laughs> Avukata bak, öngörülü amına koyayım.
Sonra avukat Serkan Bayram demiş ki ananızın amına diyen olursa hukuki süreçler için.
<laughs>
Kızlar, bugün çok sağlam maçlar var. Bahsimi kime koyacağımı bilmiyorum ama. Sizce kime koymalıyım?
Bana koy. Lütfen bana koy. Bana koy. Lütfen bana koy.
Çok iyi olmuş ya. Bu reklamları göremiyoruz artık ya. Bu reklamlar bitti ya.
Hakikaten abi biz şimdi e, çocuğumuz doğduğundan beri para biriktiriyoruz. Hani o on sekiz yaşına gelince hesabında para olsun diye. E, daha iki ay oldu açtık doğalgaz öyle.
Çok bakıyorum. Ben şu an çok kötü oldum. Where are you from?
I'm from Ukraine.
What is your name?
Nicole.
Okay, Nicole. I know you age, kiss me, but to age you slept.
Okay.
Dur ben söyleyeceğim. yirmi dört ya da yirmi beş diyorum.
twenty-three.
No, nineteen.
nineteen. Ya bu kız nasıl on dokuz yaşında ya? Bunlar ne yiyorlar oğlum? Okay.
Oğlum surata bak.
Slap me.
No.
Slap me.
No.
Why? Because I'm very handsome.
Yeah.
Have you Instagram?
Yeah.
Böyle on dokuzda biraz şov yani bu.
I write you.
Cute, but I think he's married to Kim.
I write you.
Buz mu Ha,
Cute, but I think he's married to Kim. I said download the audio and M P three and show the whole world how you gave him an M V D.
Oo, ne bu oğlum?
You little girl and boy groups, all you do is annoy.
Prime Um. Mükemmel bir kadın ya.
Şu an Beykent Mado'nun burası tamamen karla kaplanmış durumda.
Evet sayın seyirciler, şu anda İstanbul Beylikdüzü'ndeyiz. İstanbul Beylikdüzü'nü yoğun kar altına alan kar. Her tarafı Allah.
Kardeşim valla pakete gidemiyoruz.
Ya bu
Şu an yol kapalı, gidemiyoruz, anlayacağın. Paketi veremiyoruz. bak, Geliyor, arabaya çarp, motora çarpacak.
Gelen arabaya bak şimdi, bak, bak.
Bak gördün mü bak. Bak. Bak gördün mü? Gördün işte.
Adam anlık amına koyayım kaza yakaladı ya.
Şu an yol kapalı kardeşim, paketle iptal et. O e, kelaynak var, gidemiyorum yani, pakete gidemiyorum. Gördüğün gibi araç geldi, nereye çarptı gördün değil mi?
Oğlum bayağı.
Haydi haydi. Haydi. Baba la pression là.
Bu çocuk acayip küfrediyor ya. E bir de Discovery de lastikten herhalde.
Yalnız bu çocuğu.
Aga Fatih Öztürk zaten rezalet bir kaleci değil yani. İsmail Çipe'den sonra herkes iyi zaten. Yok be Fatih. Oğlum Fatih normal bir kaleci bence yani. Standart Anadolu takımında oynayabilecek bir kaleci yani. Ama İsmail Çipe halı sahaya almaz yani. Değil mi değil mi? Pola aynen. Ben bir bunu anlamadım. K Y K ne bu video ne demek yani? K Y K ne bu yazdıkları şey? Duvarı yumrukluyor. Bilmiyorum, hakikaten onu sormak istedim yani. K Y K yurdunda. E peki yani duvarı yumrukluyor ne oluyor yani? Ha, K Y K'da yaşayan biri öyle. Dur abi ben onu okudum zaten, atacaktım ama arada kaynadı. Del üç T L'de atmış. Merhaba abi, iyi yayınlar, videomu izler misin? Abi yorumu çok merak ediyorum, teşekkür ederim yazmış. Tamam, bakacağım ona. Şu videoyu modlar izlesin bir, ondan sonra ben izleyeyim. Ne olur ne olmaz patlamayalım şimdi. Ee...